Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte videoya hoş geldiniz. Bugün bugün Brawl Stars oynayacağız. Bildiğiniz gibi sahte Brawl Stars. Hmm. İşte bayağı bir kutu açacağım arkadaşlar. Bayağı demeyelim de evet, bir sürü mega kutu falan açacağım. Hadi öyleyse direkt geçelim. Brawl Stars gidiyoruz. Arkadaşlar bana da gerçek Brawl Stars'tan istek atmayı gönderin. İstek atın lütfen. Ben size I D kodumu vereceğim arkadaşlar. Benim bu böyle bir şeyim var. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Neler çıkmadı. Ya on kupada Nita çıkmadı ya.
Never too old to be a bit bold.
İşte böyle arkadaşlar. Şimdi ilk önce ilk önce sıra, sıralamadan başlayacağız. En az kupalardan başlayacağız. Hepsini de oynayacağız arkadaşlar. Akçaağaç Barley'i alalım. Kupa kasmak için buraya gidiyorum arkadaşlar. Normalde hiç böyle gitmiyorum ben.
Ready for another?
Keşke ben de Emze alsam diyecektim de Emz yok. Oğlum bizim Emz ölecek lan. Oha ama. Al. At. Aldım. At. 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 Ya abi ya şeyi atacağım, kaçıyorlar. Öleceğim. Ölecektim lan. Aha Tara geldi. Aha Tara geldi. Tara geldi. Tara geldi. Ben de ölürken koşuyor. Çok kızandı. Ben neydi lan? Bir Tara saldırdı arkamızdan Nita. Abi al, alırsın inşallah ayıyı. Geldi ve sıçtık. Ya burayı görüyorsunuz arkadaşlar. Kupa kasmak için neler yapıyor ya.
Bizim adam da geldi. Üç olduk. Bak. La. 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 Ya kardeşim. Arkadaşlar. Yakında Doğukan, Doğukan da gelecek. İşte iki hafta, bir hafta sonra. Yok bir hafta değil de işte bugünlerde gelir. Gelecek. Onlara da işte bir videolar çekeriz. Ya da çekmeye de biliriz. Öldük. Gördüğünüz gibi seksen kupayı aldı. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu benim ilk videom. Bunu da Brawl Stars çekmek istedim. bin otuz kupa oldum. Arkadaşlar gelelim. Hoppa. Arkadaşlar sinir, ben çok sinir oluyorum ya artık. Gıcık oluyorum. Bunları alamıyorsun. Boşu boşuna hep etkinleştiriyorum. Kutu açalım. Genellikle mega kutudan çıkmıyor arkadaşlar. Bundan bunlardan çıkıyor. Abi bir karakter çıksa ne sevinirim ama ya. Arkadaşlar iki gündür karakter çıkmıyor. Tepem attı ya. Neymiş kardeş? Böyle böyle miymiş? Şöyle şöyle miymiş? Ya anasını El Primo ya. Yani pro. Aa dur, en az kupa değildi. Şeyden var. Ha evet, en az kupaydı. En az kupaydı. En çok değil, en az, tamam.
Korsan bunu mu alsam, bunu mu alsam? Bunu alsam. Bunu aldım. İnşallah amin diğeri bize.
Give me a beat.
Ha, yendik ya. Yendik yendik. Benim Pokam benim ben Poco'da biraz iyiyim. Bu da bu da e oğlum Crow'u anlatmaya gerek yok arkadaşlar, her zaman iyi. Tam daha Crow geliyor o zaman dur yapma ya. Arkadaşımızı koruyacağız lan. Öyle bebek yapmayacağız. Hayırdır oğlum, sen benim arkadaşıma mı laf atıyorsun? Gel bro. Ben sana bir laf at... Ananı. Oğlum vuramıyorum vuramıyorum vuramıyorum. Bazen niye vuramıyorum? Bir şey oluyor ya. Ha tamam. Aa, vuramıyorum. Aa, ben vuramıyorum. Ha tamam, vurdum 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 vurdum. Vurdum, artık vurabiliyorum, tamam. Vurdum vurdum.
Still friends.
Öyle alsın. Gel gel at, gel gel at. Öyle. Oho.
Sweet sound.
E, vur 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 oğlum, vur oğlum, vur oğlum. Vur oğlum, vur oğlum, vur oğlum, ben aldım. Oğlum ben arkadaşım için alıyordum onların hepsini ya. Oha oha, o nasıl oldu lan? Neyse ki dört rütbeye gelebildik.
Give me a beat.
Rosa, Rosa, Poco Rosa. Ne olacak oğlum ya? Oğlum ben yakından adamım biliyorsun. İkisinde de kral oyuncu var. Ne yapayım oğlum ya? Arkadaşlar yakında e, bir ay sonra ne çok iyi videolar gelecek. Bir ay bir ay Brawl Stars'la kapatırız biz. Sonra da e, bir iki ay mı ne? Yani bir, bir buçuk ay mı ne bisikletle kapatırız. Öyle falan devam ederiz. Bisikleti bisikleti yeni alacağım ona göre. Yanında da Doğukan olur. Doğukan bana challenge'lar verir.
Yallah yallah. Ananı buraya kapattılar beni. Keşke onların içine gitmeseydim. Dur dur ben bundan öldürürüm gel. Aa, ben Sprout öldüreceğim. Buradan atamaz ki yukarıdan.
You're having a laugh.
Az önce atama at, atmam atmam. Oğlum Crow gelse şu an aldım onu. Sizin için savaşmayacağım lan. <laughs> Ateşimi burada bıraktım. Yallah bismillah yallah da. Ya nasıl bir Brawl Stars team kardeşim ya, sıfır kupa aldım.
Hello, hello, hello.
Ha, bunu oynayamadık. Muhafız koyun. Ee, isteyenler, oynamamı isteyenler yorumlara yazsın bakalım. Yorumları aç açacağım arkadaşlar. Açabilirsem tabi. Bu video bir e, on dört on dört dakika falan olsun arkadaşlar. Çünkü ilk videomuz. Mısırcı Rico'yu ben sevmiyorum ama. Hadi geç bakalım. Ama Mısır'ı çok seviyorum. İşte güzel bir kapasitede bitirelim videoyu. Bir şey atmıyor ki lan bu. Aynısını atıyor resmen. Allah yallah yallah. Ya oğlum ya, bana bebek oyunlarıyla gelmeyin. Beni biricik sanmayın veletler. Veletler. Allah anam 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 anam. Ah bizim Erbu. Erele çıktı. Kaç, kaçmazsa ölecekti. Ölecek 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 oğlum, ben buna güvenmiyorum. Helal lan, nasıl da kurtardı koçuma bak. Di ablalı ablı di ablı.
Ya oğlum adam oraya gideceğini biliyor tabii ki. Oraya gitsene ya. Oyuna dalmışım. Arkadaşlar ben böyle kötü bir oyuncu değildim. Ben kraldım eskiden ya. Artık bıraktım gerçek Brawl Stars'ı. Ama siz davet edin sizin için gelirim krallar. Oynayalım. Hayırdır oğlum sen? Yumurta atıyorum lan, kafanda çatlatırım. Oğlum ya adamlar mal ama. Doğru düzgün oynamıyorlar. Ben gördünüz arkadaşlar. Az önce ne yaptı adam? Az önce bildiğiniz gibi e, adam donup kaldı Crow. Bir daha oha senin oyun bitti artık lan. Tam git saldır bakalım. Kesin adam korktu her ya. Dur dur dur. Muhafız Rico. Aa, dur lan, o ölüm mü? He tamam. Bizim oday sandım da. O da bunu oynamayın. Oynamıyor zaten. Alalım şunu. Oğlum ya bir kere bir kere gözünü sevdim. Aa! Oh, aa, ağzına ya, ağzına ya. Nasıl bir şeysin lan? otuz eksi yedim senin yüzünden. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sizleri seviyorum. Bay bay. Pardon. Bay bay diyecekken bir el atayım mı? Hadi be. Arkadaşlar hadi. Bir el daha atayım. Bir el atayım tamam. Leon'un bir el atayım. Arkadaşlar kazanmadan bırakmayacağım ya. Kazanmadan bırakmayacağım ya. Sinir oldum arkadaşlar ya. Ya bizim adamlar oynamıyor. Tek bu adam kral ya. Bak bu, bak bu, bunu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu benim kralım işte. Doğru düzgün oynuyor. Ben ben buradaki bir iki üç bir yer bir yerden tanımıyorum, tanımıyorum da bir daha görmüştüm. Onu görmüştüm. Aldım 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 ya. Sen saldır saldır, bakma gözün önünde ya. Anneler derdi ki bakma oğlum sen.
Sen de pro. Aha. Orada durmak yaptım ya. Gel velet. Ay ikiniz anca belediyorsunuz lan. Üf, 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 üf. Üf. Ben bunu izin vermem ki.
Watch this.
Dal dal oğlum, dal oğlum. O, o ikiydi oğlum. O ikiydi ya. Tamam, o yükselmedi. O, o yük- yüksel. Hayır oğlum. Nani hayır. Nani hayır. Ölürsün nani. İki iki. Sıçtık oğlum, adamlar on dokuz. Tekte öldürüyor adamlar beni. Ha bu da mal gibi dondu ya. Aha yine seksen aldık be. Yerimize dönelim. Kardeşim artık ya. Videomu beğenip like atarsanız çok sevinirim. Sizleri öptüm, bay bay.